Merhabalar sevgili farmasi ailem. Ben Ayşenur Aydın Altın Direktör. Bugün sizlere iki üründen bahsedeceğim. Glukozamin ve D vitamini. Bunları kayınvalidemin kemik erimesi rahatsızlığı olduğu için aldım. Ee, sizlere de ona vermeden önce tanıtmak istedim. Bu ürünler ne işe yarar? Aslında sadece kemik erimesi değil de birçok şeye iyi yarıyor. D vitamini özellikle bizlerin şu anda tam da ihtiyacı olan şey. Bağışıklığımızın güçlü olması gereken dönemdeyiz. O açıdan bağışıklığımızı güçlendirecek en önemli vitaminlerden bir tanesi D vitamini. E, sürekli yorgunluk hissi olan kişilerde, kemik yorgunluğu olanlarda, cilt problemi olanlarda, e, depresyon hali, bunalım, stres, panik atak sıkıntısı çeken kişilerde mutlaka D vitaminine baktırsın. D vitamini eksikliği vardır. E, diyabeti olanlarda, şeker, insülin direnci olanlarda kilo vermeye yardımcı bir ürün. Çünkü D vitamini eksikliğiniz varsa kilo veremiyorsunuz. O açıdan mutlaka D vitamin, D vitaminini kullanmanız lazım. Normalde e, güneşten her zaman alamıyoruz. Çünkü belirli saatlerde, belirli zaman diliminde güneşte beklememiz gerekiyor. E, bu da her zaman mümkün olmadığı için bu vitamini öneriyorum ben. Gelelim glukozamine. Glukozamin eklem sıvılarını arttırmaya yarayan en önemli vitamin. Gıda takviyesi bu da aynı zamanda işte. E, kireçlenmelerde yine sıvı azalması, eklem ağrısı, eklem kas ağrıları, e, bağ doku elastikiyetini arttırıyor. Yani e, dizlerini bükemeyen kişiler, oturama, yere oturamayan kişiler, namaz kılarken çıtır çıtır ses gelen kişilerde e, bunu önerirseniz gerçekten size dönüşü çok güzel olacak. Bel fıtığı, boyun fıtığı olan kişilerde de e, çok güzel dönüşler aldığımız bir ürün. Eklem ve kemik sağlığımız için bu iki ürün çok önemli arkadaşlar. O açıdan ben e, bu tarz rahatsızlığı olan kişilere glukozamini öneriyorum. D vitaminini herkes kullanabilir. Yani on bir yaş ve üzeri herkesin e, bu vitamini kullanmasını öneriyorum. Mutlaka e, eksikliğiniz varsa eğer değerlendirin derim ben. Çünkü D vitamini bizim aslında çok çok önemli olan bir vitaminimiz. Eğer eksikliği varsa çokça bize e, dönüşü kötü oluyor eksikliklerinde.